Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün size Minecraft Pocket Edition Survival serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle iki bölüm arasında gördüğünüz gibi bayağı bir altın kasmış bir şekilde geri geldim. Peki bu kadar altın nasıl geldi? Öncelikle levelimi 138 olarak görebilirsiniz. Normalde 200'e yakın bir levelim vardı. Ama ben bunu harcamak zorundaydım. Peki neye harcadım? Burada gördüğünüz kitapları yaptım. Sonunda istediğim bütün her şeyi elde ettiğim bir zırhım var. Buna daha tamir basmadım. Bunda ateş koruması ve kırılmazlık basacağım buna. Kırılmazlığım var mı bu arada burada hiç? Burada kırılmazlığım var. Hemen şuradan örsüme bir tane kırılmazlık basayım. Şimdi burayı ben hallettim. Sisteme şöyle bir kablo çektim. Buna bastığım zaman domuz adamlar spamlanmaya başlıyor. Aa, tavanı değiştirmeyi unutmuşum ben. Neyse onu sonra hallederim. Sonra burada gene zaten geçen bölüm yaptığımız otomatik piston ittirme sistemimiz var. Bununla beraber buradaki sandık odamız, burayı düzenleyeceğim daha. Bunu daha da uzun yapmam gerekiyor. Peki neden? Normalde elde ettiğim altının ne kadarlık bir kısmı gitti bilmiyorum. Çünkü gece AFK bırakmıştım. Gece AFK bıraktım ve geldiğimde şuraya kadar doluydu. Ve bununla beraber bu ağzına kadar dolduğu için sistem doğal olarak bozuldu. Ve burada gördüğünüz gibi bütün çürük etler ağzına kadar dolu. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Bütün çürük etler çöpe gidiyor artık. Burada şimdi diyeceksiniz 7 tane mi altın var? Hayır, buna huni takmadım ben. Bütün altınlar burada birikiyor. Tabi bu kadar altın elde etmedik. Ben bunların hepsini kullandım. Gördüğünüz gibi burada yaklaşık 2,5 steklik bir altın var. Şu anda gördüğünüz mekanda. Şöyle bir yol yaptım ben buraya. Onunla beraber yeni bir oda açmaya başladım. Birkaç bölüme odun farmına girişmem gerekiyor. Buraya şöyle bir oda açtım. Bakın altın. Aha. Altın bok bizde. Ondan <laughs> harca dur. Şimdi buraya böyle bir oda açtım. Şu anda burayı halletmeye çalışıyorum. Buradakiler herhalde çalışmıyor artık. Hala çalışıyorlar. Güzel. Büyük ihtimalle şuradakiler durmuştur. Aynen. Çünkü onlara şey bağlamadım daha. Şu cam şişelerden transfer yapmam gerekiyor. Eklemem gerekiyor. Bir stack bal bloğu 9 tane de bende varmış. Güzel. 1,5 stack'e yakın bal bloğumuz var. Sonra şey demişsiniz, o altın farmını niye daha büyük bir şekilde yapmadın? Ya şöyle bakın, ben sunucuda oynamıyorum. Ben benzeri bir şey yapmıyorum. Hani gerek yok. Siz kendi dünyanızda yapmak istiyorsanız yapın. Ama hani bir yerden sonra mevzu şuna dönüyor. Benim gördüğüm kadarıyla ne kadar doğru bir cümle kuracağım bilmiyorum da. Ya sen bize haritayı vereceksin. O yüzden bize yüksek verimli şeyler yap. Ya öyle bir mantık olamaz. Kusura bakmayın. Geçen gün öyle bir yorum da gelmiş. Abi haritayı bize vereceksin de bunların verimlerini biz sevmiyoruz. Ya abi haritayı ben size vereceğim şekilde nasıl yapabilirim? Ben burada kendi survival dünyamı oluşturmuş bir şekilde oynuyorum. Ve ben bunu düşünemem. Ya izleyicilere vereceğim ben bu haritayı 25. bölümde işte. O yüzden verimlilik de yüksek olsun. Hayır, ben kendi verimliliğime göre yapıyorum. Bana bu kadarı yetiyor. Ben de kendime göre yapıyorum. Zaten sistemi size tanıtıyorum. Eğer çok fazla istiyorsanız, eğer verim artsın, haritayı aldığınız zaman yaparsınız zaten. Burada hala geçen bölümden kalma shulker'lar duruyor. Yani mevzu bu şekilde. Hani kusura bakmayın eğer böyle bir düşünceniz varsa da yapacak bir şey yok. Çünkü benim amacım kendi survival dünyamı oluşturmak.
Ben sizi hesaba kataraktan bir şey yapmaya çalışsam yandık. Hani o zaman ben hiç survival çekmeyeyim. Ben direkt harita satışına falan geçeyim yani. O biraz zor iş. Hala burayı düzenlemedim. 48 altın bloğu burada kalmış. Şimdi şunu bir alayım. Koruma 4. Peki neden alayım? Çünkü bu bölüm Wither kesmek istiyorum. Evet, yanlış duymadınız. Wither keseceğim. Peki neden? Evi daha rahat bir şekilde kontrol edebilmek ve bununla beraber güzel şeyler yapabilmek için. Şimdi Wither Skeleton kafalarımız bizim dışarıdaydı. Şöyle bir gidelim. Buradan Wither Skeleton kafası elde etmek Pocket Edition'da pek zor değilmiş. Onu da fark ettim zaten. O da işime gelir. Şimdi Elytra'mızı yine şöyle bir takalım kendimize. Şimdi Wither'ı nerede keseceğim? Evimin dibinde kesmeyeceğim. Ha bir de Wither'ı kesmeden şöyle bir şey yapmak istiyorum. Neyse onu sonra yaparım. Bu dağı deleceğiz çünkü. <laughs> Evet, dağı deleceğiz. Yakın zamanda dağ delme projesine girişmek istiyorum. Şimdi ben nerede keseceğim abi Wither'ı ya? Güzel de bir yer yok ki. Ben daha yayımı bile almamışım, Wither keseceğim diyorum ya. Ha tabii doğal olarak yayım yok. Evet, yayım yok. Neden? Çünkü öldüm ben Nether'da. Wither Netherite zırhla içinden geçeriz gibime geliyor ama. Birkaç bölüme Nether'da şey avına çıkabiliriz. Netherite avına böyle 1000 tane TNT falan alırım yanıma. Upuzun bir yol, patlat gitsin. Ne de olsa Bedrock'tayız. Optimizasyon fişek. Abi ipim yok. Ya yuh ya. O zaman iskelet farmına geri dönelim. Ha bir de şey yorumunuzu gördüm. Abi senin zaten experience farmın yok muydu? Niye bir daha experience farmı yapıyorsun? Şöyle söyleyeyim, bu yaptığımız verim bunun 10-15 katı bir şeydir. Bakın abartmıyorum. Çünkü şöyle, ben orada bir şeyler yaparken 2 dakikada bir oraya gidiyordum ve kırılmakta olan kazmamı fullledim. Siz düşünün verimini. Acayip verimli bir yer. Artık burayı kullanmayacağız bu arada. Buraya hiçbir şekilde ihtiyacım yok bu bölgeye. Yani burası artık üvey evlat gibi kalacak ne yazık ki. Güzel yerde arada bir gelirim kemik tozu elde etmek için, yoksa çok da umursayacağım yerlerden birisi olmayacak burası. Hocam manyak gibi experience elde ediyoruz. Baksana 132 level oldum 4 saatte mi ne? Bana yeter. Hani bir de hep şu konuda biraz anlaşamıyoruz. Ben bu yaptığım farmları gene diyorum kendi isteğime göre yapıyorum. Şu yönde bir sıkıntınız var hani algıladığım kadarıyla. Herkes demiyorum bu arada. Kimse ya sen bana niye diyorsun mevzusu değil. Gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Hep biraz daha verimli, biraz daha verimli. Ya bana bu kadar verim yetiyor. Ben niye şimdi bakın bunu yaptım. Bu bana yetiyor. Gece AFK bırakıyorum. 4 saat bana 4.5 şey 12-13 stack blok şey veriyor. Gold veriyor. Ben bir daha hani bunu niye daha da arttırayım? Ha ileride arttırır mıyız? İleride arttırabiliriz. Ama ben o bölümlük bana o yeteceğini düşünüyorum. Şuradan gireyim bu sefer. Ateş korumam var ne de olsa. Buraları hala kaplamaya çalışıyorum. Ya şerefsiz Enderman ya. Çalmış yine çimeni. Ayar oluyorum arkadaş. Şimdi burada yaya basılabilecek şeyler var mı? Onlara bir bakalım. Güç var. Vuruş var. Sonsuzluk var. Ateş boyutunu atabilirim. Şimdi önce kendim biraz basmayı deneyeceğim. Güzel bir şey çıkar ümidiyle. Sonsuzluk, vuruş. Bir de bir güç çıkarsa çok güzel olur. Oha.
<laughs> Aşırı iyi. Aşırı iyi. Şu ikisini birleştir. Kırılmazlık güç, alev 1, sonsuzluk 1, vuruş 2, güç 3. Güç 3. Bende güç 2 var. Yeter ya, ben şikayetçi değilim vallahi şu anda. Bu arada şu anda biraz level basıyorum. Belki güç elde edebilirim diye. Yoksa çok da önemli bir etken değil. Güzel şeyler geldi. Bayağı bir nadir bir şey ya. Abi bu Pocket Edition'ın enchant mantığına sinir oluyorum bir yerden sonra. Abi çok dengesiz şeyler geliyor. Baksana ipeksi dokunuş, ateş koruması aynı anda nasıl gelme imkanı olabilir ya? Çok dengesiz. Neyse. Ben bir ara maden inerim. Biraz daha lapis kasarım. Şimdilik bunlarla idare edeceğiz. Tamam, bu bana oldukça güzel miktarda yetecektir. Kılıcım var. Şunu bir atabilirim. Zaten artık level sıkıntım olmadığı için TNT'lerim de burada bulunsun. Acil durumlarda gelmek için kullanırız. Neyse. Hadi biraz Wither keselim. Aslında bir tane Wither odası yapsam mı ya ileride? Ama End portalını kullanarak Wither kesebiliyoruz. Daha doğrusu katman kayalarını kullanarak. Onu o şekilde hallederim. Altın elma. Abi hiç kimse beni uyarmıyor ya. Ne biçim izleyicisiniz siz? Lan oğlum altın elmasız gidilir mi oraya? Aa, kimse de demiyor abi altın elman yok. Ölürsün orada, içinden geçerler. İçinden geçseler gene iyi. Seni gebertirler diye. Neyse 4 tane yeter herhalde ya. Gidelim artık. <laughs> Hadi bakalım. Al işte gece ol. Delireceğim ya. Bir seferde istediğim gibi gitsin şu işler. Bu arada direkt, direkt gidip End'de de öldürebilirim ama şu anda öyle bir niyetim yok. İleriki zamanlarda direkt End'de zaten otomatik Wither farmı gibi bir planım var. Yani otomatik olmasa bile hiç olmazsa işimize yarayacak düzeyde olur. Hadi bakalım. Bu arada şurada şey var. Bir tane daha örümcek zombi spawner var. Burada da zombi spawner var. Ulan her yer spawner dolu ya. Burada bal kabağı varmış. Neyse. Şöyle inelim. Işık aldım mı? İyi. Bak bu sefer kafamı kullanmışım hiç olmazsa. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Çok çok aşağılara inme gereği duymuyorum. Neyse aşağı ineyim ya. Burada su varmış. <laughs> Abi delireceğim ben ya. Ama burada mağara var. Güzel. Ama buradan çıkışı da var. Keşke patlama koruması zırhlarım olsaydı. Neyse yapacak bir şey yok. Hemen şuradan suyun içinden geçelim. Şimdi mevzu şu. Uzun bir koridor açıyorum. Çünkü bizim peşimizden kovalayıp duracak o Wither. Ben de kovalayacağını hesaba kataraktan o gelene kadar ben onu oklaya oklaya hiç olmazsa belli bir kısmının canını bitiririm. Sonra direkt bodoslama kafa göz gireriz. Zaten çok da yapabileceğimiz bir mevzu yok artık bundan sonra. Ulan mağara içinden mağara mı çıkar? Oo, bizim işimiz var ya. Sen burada ne arıyorsun ya? Tamam bari şuradan kazalım. Böyle giderse çünkü Wither'ı öldüremeyeceğiz yani. Bir türlü yer bulamadım öldürmek için. Normalde açık havada da savaşabilirim de. Şu anda pek kendime güvenim yok o yönden. Heh, hele şükür düzgün bir yer buldum ya. Tamamdır. Burası idare eder. Şimdi sen burada kalacaksın. Ruh kumlarını şöyle yerleştirelim. Abi delireceğim ya. Bu bir. Bu iki. Dur, öyle bir şey yok. Önce zırh. Önce zırh giyiyoruz. Sonra kafayı gömüyoruz. Şuraları biraz kırabilirsem iyi olur aslında. Hiç olmazsa biraz daha görürüm. Yayımı çektim. Bekliyorum hocam.
Hop hemen yayımızı ata ata. Sen nereye vuruyorsun bu arada? Şu anda bu bir yerleri... Ha, orada savaşıyor. Güzel. Allah. Lan sen nereye gidiyorsun? Ben buradayım lan. Burada. Ha? Gel benimle savaş. Böyle bacaktan bacaktan vurayım da biraz ileri iteyim. Sıçtık. Yeter be. Ben ne diyorum, bunu niye kesemiyorum? Zorda kalmış oyun. Karaktersiz. Abi delireceğim ya. Oyun zorda kalmış. Oha ya. Hele şükür. Bir saatte uğraşıyorum ya. Gidiyorum ölüyorum. Gidiyorum ölüyorum. Yani cidden kusura bakmayın ya. Bende peygamber <laughs> sabrı yok. Zor modda neymiş öyle? Ben beklemiyordum öyle bir şeyi. Ender Dragon'u falan zorda geçtik. Dedim Wither'da ya hallederim dedim. Ağzımı burnumu kırdı. Bu ne ya? Başım ağrıdı. Yemin ediyorum başım ağrıdı ya. Hele şükür Nether Star'ımızı aldık ya. Oo tamam. Ben bu videoyu burada bitiriyorum. Ben öldüm bittim yemin ediyorum ya. Yok böyle bir şey. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Cidden kusura bakmayın. İmkanı yok zor modda ben onu yenemem. Abi süt aldım yanıma 4 tane, yok. İksir aldım yanıma 4 tane 5 tane. Gece görüşü, yenilenme, anında sağlık. Yok, yenemiyorum. Göremiyorum da karanlık yerde. Alışmışım Java'daki oynamaya. Bu kadar zor değildi abi Java'da. Pocket Edition'da şeyler daha zor. Bosslar daha zor. Ender Dragon'dan tutun şeye kadar, Wither'a kadar daha zorlar. Tamam o zaman. Bu video bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bir dahaki bölüm haritanın indirme linkini vereceğim ve bir harita turu yapacağız. O zaman hoşça kalın. Bay bay.